Merhaba Arda. Ay merhaba arkadaşlar, ben Arda. <laughs> Yanlışlıkla merhaba Arda dedim. Dediğimize göre çektik mi? Çekmişiz ama şey, adı nedir? Kanalımız şey, adını unuttum şimdi. Ha, site olmadığı için 3 2 video var şimdi. Şimdi bu seccade, bura masa. Açıyoruz buraya çalışma masası. Şu an süper kahraman modları var arkadaşlar. Çok hızlı. Böyle Tifleş'te kalmıştık en son. Hatırlıyorsam. Oo! Tifleş'te kalmıştık, evet. Tifleş'i de böyle gösterelim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Flash. Superman ve Batman. Batman'de böyle bir şey arkadaşlar. Havayı böyle mavi görüyor arkadaşlar. Nedeni özel değil. Bir de jump ve speed, hızlı koşması aslında yok da. Banyomuz. Duş yani. Zaten buradan <laughs> insan yanına göre bakamaz. Evet, soyalım kıyafetimizi. Banyomuza geçelim. Evet, yatalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar süt mısır cipsi yiyorum. Zombiler yanık oluyor arkadaşlar. Ve Fresh Batman alıp onlarla savaşalım. Bu Batman duyduğuma göre Bruce Wayne. Bunların düşmanlarıyla savaşabiliyorsun. Savaşalım. Mesela Batman'in düşmanı. Bir tane alalım. Arkadaşlar Joker. Ha, Joker'i yaptık. Ölsün orada.
Ha, Joker arkadaşlar. Joker. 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 Ta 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 ta. Allah yavru zombi sen nereden geldin? Ta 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 ta. O Iron Man çıktı arkadaşlar. Vay, Iron Man'i öldürmüş. Iron Man olalım. Dıt, dıt, dıt. Şimdi Iron Man uçmuyor arkadaşlar. Ama mesela suya girebiliyor mesela arkadaşlar robot olarak. Aquaman de var arkadaşlar. Şu anlık 3 oldu arkadaşlar. 5 demiştim. 5'te sonlanacak. Evet. Şimdi Iron Man olduğumuza göre Iron Man'in düşmanı. Bir yazalım şuraya. Iron Man'in düşmanı kim acaba? Ben Hulk diye düşünüyorum ama çünkü Hulk'la kavga... Aa. Ha, bir şey yapmıyor diyecektim. Ne yapıyor ya? Bunlar zombi olarak diyorlar normal geçince. Işın atıyorum arkadaşlar. Spider-Man. Spider-Man'i öldürmüş, kurtardık ve 4 oldu arkadaşlar. 4 olacak birazdan. Spider-Man'in ağası var arkadaşlar. Göstereyim demiştim bu sabah. Böyle ağası var arkadaşlar. Arkadaşlar bu aya yapışıyor. Mesela tepeye tırmanmak için olmuyor. Ama bayağı bir yükseğe zıplıyor. Bir de biraz hızlı koşuyor sanırım da yok. Hızlı koşma bazıları şey şaşırma arkadaşlar. Yani siz onlara bakmayın. Evet, Spider-Man'in düşmanı. Ama arkadaşlar onu yapmayın isterseniz. O çok güçlü yani, Gits gibi. Onu havadan çok öldüremeyiz. Tamam. Spider-Man'i kurtardık. Tamam. Çıkaralım. Şimdi 4 oldu son. Son ne olsun?
Sonda Hulk'u göstereyim. Hulk'u göstereyim size. Hulk. Evet. Hulk'un maskesi. Üstü, başı. 2. Hulk bayağı bir zıplıyor arkadaşlar. Bir de Hulk böyle adı nedir? Hızlı koşuyor. Şişko olduğundan beri hızlı koşuyor ama. Tepede Iron Golem var yaptım. Evet. Sonlanmak üzere. Evet. Tamam. Hulk'la böyle geziyoruz. Arkadaşlar Hulk çok yükseği zıplayabiliyor. Şu an makine çalışıyor. Kendi sonlanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kendi sonlanıyor. Söyledim, süpürge var. Ondan. Evet. Hulk'un bir özel silahı yok. Green Lantern'ı da göstereyim hemen. Green Lantern. Yeşil yüzük. Green Lantern. Green Arrow da çıktı arkadaşlar. Olanların silahını alacağım. Green Lantern'ın yüzüğü var. Tam gidip Green Lantern'ın yüzüğünü alalım. 64 tane almışız. Ama güzel yakışıyor. Bak. Bunda tek zombilerin yani çiçek falan ne yapıyor? Bilmem ne oluyor. Kaktüs falan olmuyor arkadaşlar. Evet ama bir vuruşta yani çok kötü şeyler yapıyor. Mesela şimdi burayı adı nedir onun? Zombi gelse öyle bir vururuz ki yani. Şuradaki öyle bir vururuz şey biraz da hızlı kazmıyor arkadaşlar ama vurması çok iyi. Vurması iyi. Böyle arkadaşlar süpürge bitti. Vurması çok iyi ama. Şimdi tamam, Green Lantern'ı gördük. Green Arrow'u göstereyim size arkadaşlar. Merak edenler.
Yine GR yazıyoruz. Green Arrow. Yeşil zırh veya cephane veya mermi. Üçü de kullanılabilir. Green Arrow'un bir silahı yok arkadaşlar. Ama ben onu ok olarak kullanıyorum. Okun İngilizcesini unuttum. Şimdi Green Arrow'u giyelim. Çok tanındık bir karakter değil Green Arrow. Nerede Green Arrow'un diğer şeyleri? Kostümleri. Allah Allah, almadım. He.